Hepinize yeniden merhabalar, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir. Bir süredir yoktum. Bugün yine birlikte köy evlerine bakacağız, müstakil evlere bakacağız. Bakalım fiyatlar ne durumda? Değişen bir şey var mı? Daha erişilebilir hale gelmiş mi? Birlikte göreceğiz. Açıkçası ekonominin durumu malum, fiyatlar oldukça erişilmez durumda. Niye erişilmez durumda? Fiyatlar uçup gitmişken insanlarımızın çoğunun gelirleri bayağı aşağıda kaldı. Hal böyle olunca ev almak bu ülkede her zaman çok zordu. Şimdi son zamanlarda ekonominin daha da kötüleşmesiyle daha da zor hale geldi biliyorsunuz. Ama yine fiyat performans olarak nispeten muadillerine göre uygun görünen yerleri sizler için bulmaya çalıştım. Az sonra paylaşacağım yayında. Sizin de yayın esnasında videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Paylaştığım yerlerle alakalı, fiyatlarıyla alakalı her türlü görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Bugün ilk ilanımız Balıkesir'den olacak. Balıkesir İvrindi Yukarı Kaleoba Mahallesi'nden 740 bin liraya satışa çıkartılmış, sahibinden verilen bir ilan. 314 metrekarelik toplam arsası var ve içinde 2+1 bir yapı. Fotoğraflarını beraber görelim. Sahibinden verilen bir ilan olması önemli tabii ki ve geniş bir arsaya sahip olması da önemli. İvrindi ve Dursun Bey gelen yorumlara göre ve fiyatlardan da gördüğüm kadarıyla zaten Balıkesir'in çok fazla diğer yerlerine göre çok fazla değerlenmemiş, fiyatların şişmediği nadir yerlerden biri. Evin içinden görüntüleri görüyorsunuz. Evde bir bakım, modernize etme ihtiyaçları söz konusu. Masraflık durumlar var. Zaten artık siz de biliyorsunuz. Fiyatlar böyleyse büyük ihtimalle masraflık durumlar söz konusu oluyor. Yapının dışarıdan görüntüsü böyle. 2+1 bir yapı. Bir kez daha üzerinden geçiyorum fotoğrafların. Çevrede de komşu evler olduğunu görüyoruz ve güzel bir doğaya sahip olduğunu da gördük. 740 bin lira satış fiyatı, bina yaşı 31 ve üzeri, 314 metrekare toplam alanı, 2+1 bir yapı, yapının da net 60 metrekarelik oturulabilir alanı varmış.
Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Önemli bir bilgi var mı? Kışın sıcak, yazın serindir denmiş. Meyve ağaçları varmış bahçesinde. Köy meydanına yakınmış, fırına, camiye yakınmış. İvrindi'ye 10 kilometre, Balıkesir'e 45 kilometre denmiş. İstanbul-İzmir otoyoluna 32 kilometre olduğu belirtilmiş. Meşe ormanları içinde bol oksijene sahip bir yer bilgisi eklenmiş ve hastanelere ulaşım kolaydır bilgisine de yer verilmiş. Harita üzerinde konumu böyle gördüğünüz gibi. Hemen denize mesafeye de bakalım. Buradan denize de Burhaniye, Akçay civarlarına 55 kilometrelik bir mesafe mevcut. Balıkesir merkezin batısında kaldığını görüyoruz. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 2 kilometre mesafedeymiş ve son bir yılda bu bölgedeki evler %35 oranında değerlenmiş emlak endeksine baktığımızda. Sizce bu fiyat buraya değer mi? 740 bin lira nasıl bir fiyat? Muhit nasıl? Yine bilenler yazarlarsa videonun altına sevinirim. Balıkesir İvrindi Yukarı Kaleoba Mahallesi'nden 314 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı, masraflık durumlar var. 740 bin lira satış fiyatı, sahibinden verilen bir ilan. İlan tarihi 5 Ağustos 2024. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0537 727 16 28. Şimdi Aydın'a gidiyoruz. Aydın Yenipazar Direcik Mahallesi'nden yine sahibinden verilen bir ilan, 820 bin liraya toplam 555 metrekarelik alana sahip bir ev. Açık alan metrekaresi 360 metrekare denmiş. Evin metrekaresi de oturulabilir alanı 95 metrekare olarak girilmiş ilana. Fotoğraflarına bakalım. Tabii ki yine masrafa muhtaç bir yer. Dışarıdan görüntüsü böyle. Gerek bahçesinde gerek evde bakım ihtiyaçları söz konusu. Sokağından bir fotoğraf bu da. Evin yanı sıra bahçede bir de eski bir dam varmış. Gördüğünüz gibi evin içinden görseller böyle. Oldukça eski, bakım, modernize etme ihtiyaçlarının olduğu bir ev. Tabii önemli olan binanın sağlam bir şekilde ayakta durup durmadığı, mevkinin de güzel bir mevki olduğunu görüyoruz. Tapuda da avlulu, kergir ev ve ahır olarak geçiyormuş. Devlet nezdinde Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde Tapu alanı da 555 metrekare olarak görünüyormuş. Aydın Yenipazar Direcik Mahallesi'nden Ada 272 55 parselde yer alıyormuş gayrimenkul. Evet, fotoğraflar böyle ciddi bir şekilde yine masraf ihtiyacı söz konusu. Detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi 6 Ağustos 2024. Sahibinden verilen bir ilan demiştim. Oda sayısı 4+1'miş. Bina yaşı 31 ve üzeri. Kat sayısı 2. Elektrik ve su aboneliği mevcut. Çalışır halde denmiş. Bir kapalı dam var, bir açık eski dam var, bir de samanlık var denmiş kapalı olarak. Bahçede 10 civarı meyve ağacı var. Yeni otoban yanında, köy içinde, dibinde komşuları var bilgileri eklenmiş. Yeni Pazar'a 7 kilometre, Nazilli'ye 15 ve Aydın merkeze 35 kilometre mesafede olduğu belirtilmiş. En yakın sağlık birimi yaklaşık 3 kilometre mesafede. Nazilli'nin biraz güneyinde kaldığını görüyoruz. Aydın'ın doğusunda evin konumu. Buradan denize gitmek isterseniz en yakın sahilin mesafesi de yaklaşık 90 kilometre civarında, Kuşadası civarı. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %35 oranında değerlenmiş. Aydın Yenipazar Direcik Mahallesi'nden 820 bin liraya bahçeli bir köy evi sahibinden verilen bir ilan. Sizce bu ilan nasıl? Bu para buraya verilir mi? Burası tadilatla kotarılabilir mi? Görüşlerinizi, fikirlerinizi videonun altına bekliyorum. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0544 344 93 83. Şimdi Kırşehir'e gidiyoruz. Kırşehir'den 1 milyon 50 bin liraya 300 metrekare alan içinde oturulabilir durumda bir müstakil ev ilanı, yine sahibinden verilen bir ilan. Ülkenin batısında bu fiyata böyle oturulabilir bir yerde bulamazsınız. Biraz da o yüzden aldım bu ilanı. Fotoğraflarını görelim. Doğalgazı da varmış. Bina yaşı da 16 ile 20 arası olarak girilmiş. 2+1 oda sayısı. Gördüğünüz gibi evin içi gayet iyi durumda. Eşyasız olarak satışa çıkartılmış. Kırşehir'den bir müstakil ev, ayrı mutfaklı aynı zamanda. Belki buralara yakın olan izleyicilerim varsa düşünebilirler, gidip görebilirler. Bahçesinin de duvarla çevrili olduğunu gördük.
Evin içi, duvarlar falan gayet düzgün durumda. Fotoğraflar böyle, bahçe alanı da gördüğünüz gibi geniş. Detaylarına bakalım. 1 milyon 50 bin lira satış fiyatı demiştim. Kırşehir Çiçekdağı Köseli beldesinden. İlan tarihi 2 Ağustos 2024. Açık alan metrekaresi 300 denmiş. Net oturma alanı 100 metrekare. Kombi doğalgaz ısıtma, sahibinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında farklı bir bilgiye yer verilmemiş. Hemen mevkiye bakalım. Harita üzerinden Ankara'ya konumuna da bakacağız. Evin olduğu yere yaklaşık 1 kilometre mesafede bir devlet hastanesi varmış. Yerköy merkeze yakın zaten. Dolayısıyla birçok imkana sahip bir lokasyon. Ankara'ya mesafesi 140 kilometre civarında. Yine Kayseri'ye de 135 kilometre civarında bir mesafesi mevcut. Bu mevkide de son bir yılda evler %46 oranında değerlenmiş, fiyatlar artış göstermiş. 1 milyon 50 bin liraya bahçeli bir müstakil ev Kırşehir'den, Kırşehir Çiçek Dağı'ndan sahibinden verilen bir ilan, oturulabilir bir durumda gibi görünüyor. Paylaştıkları fotoğraflara göre farklı bir bilgiye yer vermemişler açıklama kısmında. Bu bölgelerden bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0533 397 66 40. Şimdi Manisa'dayız. Yeşil bir görsel gördüğünüz gibi Manisa Kula Bebekli Mahallesi'nden 1 milyon 150 bin liraya satışa çıkartılmış 2770 metrekarelik alana sahip bir ilan ve iki dönümün üzerinde arsasının yanı sıra bir de ev var. Evle alakalı detaylı görsellere yer vermemişler maalesef. Bol bol çevreyi çekmişler. Yeşil doğasını görüyoruz bol bol. Evin içinden yer verdikleri nadir görsellerden biri bu. Masraf ihtiyaçları, yenileme ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. Fotoğrafların üzerinden geçiyorum bir kez daha. Tabii bu ilan da iki dönümün üzerinde alanı ve yeşil doğasıyla öne çıkan bir ilan. Ama tabii gidip görmek lazım. Buraya ulaşım nasıl, mevki nasıl, burada yaşanır mı, buraya yatırım yapılır mı ya da bu faktörler de gayet önemli biliyorsunuz.
Sahibinden verilen bir ilan bu da. 2770 metrekare alan içinde net 130 metrekarelik ev denmiş. Oda sayısı 3+1. Bina yaşı ilana 26 ila 30 arası girilmiş. İlan tarihi 7 Ağustos 2024. 1 milyon 150 bin lira satış fiyatı. Açıklama kısmında elektrik ve suyun var olduğu belirtilmiş. Biraz masrafı vardır. Onun için fiyat uygun tutulmuştur. Ev taş duvardan inşa edilmiştir ifadelerine yer verilmiş açıklama kısmında. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Manisa Kula, Bebekli neredeymiş? Harita üzerinde konumu böyle gördüğünüz gibi. Manisa merkezden ziyade Uşak merkeze daha yakın olduğunu görüyoruz. Evin olduğu yere en yakın sağlık merkezi de yaklaşık 3,5 kilometre mesafede görünüyor haritaya göre. Yine mevkiyi bilen izleyicilerim varsa yazsınlar, burası nasıl bir yerdir? Kula Bebekli Mahallesi. İmkan açısından sanki pek fazla imkanın olmadığı bir yer gibi görünüyor. Biraz yüksek bir yer gibi görünüyor. Ve emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %28 oranında artış göstermiş. Sahibinden verilen bir ilan demiştim. İlanla ilgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0530 349 62 04. Şimdi İzmir Menderes'e gidiyoruz. İzmir Menderes Değirmendere Mahallesi'nden 1 milyon 350 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Denize mesafesi 10 kilometre gibi görünüyor. Haritaya bakacağız zaten birazdan. Özdere civarlarına 10 kilometre mesafesi var görünüyor. Fotoğraflarına bakalım. 1+1 küçük bir yapı, tapusunun da olduğu belirtilmiş. Yani evin tapuya işli olduğu belirtilmiş açıklama kısmında. Evin içinden görseller böyle oturulabilir vaziyette görünüyor. 1+1 bir ev. Banyosundan bir fotoğraf. Gerek banyosu gerek diğer odaları iyi durumda. Terasından, evin üstünden bir fotoğraf bu da. İzmir Menderes Değirmendere Mahallesi'nden 1+1 bir yapı. Terasında da böyle bir yaşam alanı mevcut manzaraya karşı.
Evin dış kapısından bir görsel bu da. Bu da sokağından bir fotoğraf. Evet, görseller böyle. Detaylarına bakmaya devam edelim. 1 milyon 350 bin lira demiştim. İlan tarihi 2 Ağustos 2024. Brüt 80 metrekare, net 60 metrekare denmiş. Oda sayısı 1+1. Bina yaşı 16 ile 20 arası, ısıtma klima. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Kullanım durumu boş denmiş. Köy içinde elektrik, su, yol, numarataj var. Ev tapuya işli. Müstakil bahçe girişli. Evimiz komple tadilatlı, teraslı, hiçbir masraf gerekmiyor denmiş. Harita üzerinde lokasyonu böyle gördüğünüz gibi. İzmir, Menderes, Değirmendere mahallesinde bir 1+1 yapı. Evet, sahile şu gördüğünüz Gümüldür Özdere arasındaki sahile yaklaşık 10 kilometre bir mesafesi var. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi de yaklaşık 600 metre mesafedeymiş, bir aile sağlığı merkezi varmış 600 metre mesafede. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %39 oranında artış göstermiş. 1 milyon 350 bin liraya İzmir Menderes Değirmendere Mahallesi'nden Özdere sahiline 10 kilometre mesafede 1+1 bir müstakil ev. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0532 131 89 21. Tabi denize çok yakın değil ama belki bu civarlarda yazlık ev alıp şehirden buralara kaçmak isteyenler de belki düşünebilirler. Evet, bu yayında sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizin de değerli görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.